Evet, şimdi kamera arkasını
Kamera arkası.
Bu arada tanıştırayım, arkadaşım Elif. Şu an kamera arkası.
Merhaba.
Kamera arkası.
Kamera arkasını çekiyorum. Öncelikle bir kağıt alıyorum. Çok yoktu ama küçük bir tane aldım.
Aradan rastgele şarkılar çalıyor.
Kusura bakmayın, şarkılar açacağız rastgele. Rastgele şarkı ama Blackpink şarkısı olacak. Şimdi öncelikle size
Hepsi Blackpink değil. Daha çok Idol.
Ayrıl oluyor yani.
Evet.
Hadi şimdi size dansımızı göstereyim.
Stray Kids. Stray Kids erkek grubu var.
Stray Kids erkek grubu açacağız. Şimdi önce kostümlerimizi geliyoruz.
Arkadaşım pek neydi o grupları dinlemediği için isimlerini birazcık zor söylüyor.
Şimdi durdur Erdem.
Tamam, durdurdum.
Şimdi kostümlerimizi giyip geliyoruz.
Bay bay. Hadi. Dur. Aa. Durmuyor.
Tekrardan hoş geldin arkadaşlar. Kostümlerimizi giyip geldik.
Ay. Şimdi
Şimdi dur, başlatmıyoruz. Antrenman kısmı.
Ha, evet.
Antrenman müziğini açalım şimdi arkadaşlar. Aç bakalım antrenman.
Bak şöyle. Ellerimizi dans ettireceğiz. Ay, gıdıklandı bir
Tamam. Gerçekçi.
Diyorlar kendine. Aynı yüz hepimiz içeride. Gözlerine kanma. İçindekini
Kendin ol.
Gerçek seni serbest bırak.
Arkadaşlar, bu arada danslara uydurarak yapıyoruz. Gerçek yalan dans diye şey yapmayın.
Hadi devam.
Ben senin arkana gideceğim.
Şaştım kaldım, söz bulamadım. Türünün tek örneği, ben tam bir canavarım. Kibarlığın modası geçti, eskide kaldı. İstediğim kadar konuş benim.
Epey duruyordum ben orada. Hadi çocuklar, dakika durmayın. Nerede telefon?
Arkadaşlar, bu arada Ayşegül teyzem de var.
Merak ettim. Oynuyorlarmış, ben de girdim araya.
Arkaya
Yıkılmış bir oyuncak gibi. Tüm içindekiler dökülecek. Bu hayatı yaşamak değil, hayatı tutmak.
Ama işte bu şey güçlendiriyor o şey yapa yapa.
Bu yerler tehlikeli, her an patlamaya hazır uyan.